Dostlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sinema tezgahında beni çok heyecanlandıran bir iş var. Mortal Kombat. Eğer bir 90'lar çocuğuysanız veya o dönemde gençliğiniz geçmiş ise arcade oyun salonlarını hatırlarsınız. Cebimizdeki bütün parayla jeton alıp Mortal Kombat oynardık. Sonra eve gittiğimizde de bir güzel sopa yerdik. Bütün paramızı atari salonlarında harcadık diye. Bu arada kısa bir hatırlatma dostlar. İncelemeye geçmeden önce kanalımıza abone olup bu tarz videoların devamının gelmesi için bizlere destek olabilirsiniz diyoruz ve hemen incelemeye geçiyoruz. Mortal Kombat'ın ilk filmi aslında 1995'te çekilmişti. Biz hayranları tarafından çok beğenilen film 20 milyon dolara çekildi. Gişede ise 122 milyon doları yakalayınca 1997'de Mortal Kombat 2'yi çekelim biz dediler. Fakat ilk film kadar gişe yapmayan serinin ikinci filmi 51 milyon dolara yetinmek zorunda kaldı. Bu tarihten sonra da bir daha herhangi bir film çekilmedi bu efsane oyunla ilgili. Ta ki 2021 yılına kadar. Geçtiğimiz günlerde Warner Bros. Tarafından fragmanı yayınlanınca bir heyecan yaptım. Dedim umarım şanına yakışır güzel bir iş olur bu sefer diye. Fragmanı izledikten sonra ise gerçekten etkilendim dostlar. İşin içine Warner Bros. Gibi kaliteli bir şirket girince epey güzel olmuş gibi görünüyor. Fragmanı incelediğimizde açılış sahnemizde Jax'ı görüyoruz. Eski asker olarak Brezilya'da terk edilmiş bir binada operasyon yaparken ve o da ne? Bir anda Sub-Zero beliriyor karşımızda. Jax'ın kollarını buz ile kaplayıp parçalıyor. Arka fonda ise Sonya ablamızın sesini duyuyoruz. Bizlere hikayeyi anlatıyor. Brezilya'daki bütün ekibi öldüren Sub-Zero, Jax abimizin sadece kollarını parçalıyor. Devamında ise Cole Young karakteri taşıdığı Mortal Kombat izini gösteriyor bizlere. Burada bu izle doğduğunu söylüyor. Sonya ablamız ise fonda bu izin anlamını açıklıyor tabii ki. Tarih boyunca en iyi savaşçıların katıldığı bir turnuvadan bahsediyor burada bizlere. Bu izin de aslında bir davetiye olduğunu söylüyor. Bu noktadan sonra sahnede arzı endam eden kişi ise benim çocukken bütün jetonlarımı yiyen zalim Scorpion'un ta kendisi olan Hanzo Hasashi Usta. Bu sahnede fragmanda evini basmaya gelen suikastçilerin tabiri caiz ise aklını alıyor. Hanzo ustamız evine gelen suikastçileri bir bir Allah'ına kavuşturduktan sonra karakterlerimiz yavaş yavaş akmaya başlıyor fragmanda. Bizim görebildiğimiz karakterler ise Sonya, Kano, Scorpion, Sub-Zero, Raiden, Liu Kang ve kollarını Sub-Zero'ya kaybeden Jax. Hatta dört kollu Goro bile gözüküyor fragmanda. Elbette filmin içinde başka karakterler de vardır tabii ki. Fakat hepsini fragmanda vereceklerini sanmıyorum dostlar. Bu arada Sub-Zero'yu Noob Saibot olarak da görebiliriz filmde. Çünkü bildiğiniz üzere Scorpion tarafından öldürülen Sub-Zero bir büyücü tarafından haksız yere öldürüldüğü için geri getiriliyor. Fragmanda bir bölümde sanki böyle Sub-Zero'yu dumanlı dumanlı görüyoruz. Bildiğiniz Noob Saibot gibi. Bu da bizleri düşündürtmedi değil dostlar. Hemen sonraki sekansta ise işte bakın o efsane ses geliyor.
I am Sub-Zero.
Ve oyunun aslında en kült karakterleri haline gelmiş olan iki karakterin Scorpion ve Sub-Zero'nun kısa da olsa dövüşmesini izliyoruz. Sub-Zero'nun hemen ardından Scorpion da o efsane haline gelmiş olan repliğini söylüyor.
Get over here!
Ve fragmanımız kapanıyor. Zamanında Atari salonlarında bu iki harika karakteri hunharca oynamış birisi olarak filmde görmek gerçekten sevindirici. Daha önceki filmlere nazaran benim fragmandan gördüğüm aksiyon dozu bu filmde çok daha iyi olacak diyebilirim. Özellikle görsel efektler göz dolduruyor. Bunda tabii ki Warner Bros'un da payı büyük. Film şu anki ayarlamalara göre 16 Nisan 2021'de vizyona girecek deniliyor. Warner Bros. 2021'de çıkacak tüm filmlerinde planladığı gibi filmi bir ay süreyle HBO Max'te yayınlayıp ardından yayından kaldıracak. Bu arada bu film diğer iki filmden bağımsız gibi görünüyor dostlar. Bence isabetli bir karar olmuş. Çünkü diğer iki film çok ayrı konuları işliyordu. Zamanında çocukluğumuzun oyununu tekrar sinema perdesinde göreceğimiz günü heyecanla bekliyoruz gerçekten diyerek videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım videodan keyif almışsınızdır dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sinemayla kalın.